Üstünlüğü almamız lazım, yoksa gerçekten hiçbir şey yapamayacağız. Hiçbir şey yapamayacağız. Sur çekemiyoruz çünkü. O kadar çok asker geliyor ki.
All right, all right. Great. Let's get walking.
Okçumuz kalmadı ya.
أرسلوني إلى المعركة.
Dört tane okçuyla ben ne yapacağım abi? Gözünü sevdiğim lan. Dört tane okçuyla ne yapabilirim ki? Şaka yapıyor olmalısın ya. Evet, gördüğünüz gibi okçularımız olmadan.
Hey ho. Ah! Keep your helmet on, Squire.
Müsaade eder miyim lan?
Moving again.
Ha? Müsaade eder miyim sana?
Come on, boys.
Şerefsiz. Yok. Yok abi yok.
Not enough goods.
رائع. أقواسنا قوية.
Tutamadık. Yok, okçum yok. Fail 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 ya. Resmen fail üstüne fail ya. Team.
We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
Hepinize selamlar dostlar. Ben Halit. Sizlerle bugün Stronghold Crusader ikide yedinci bölüm part bir ile devam ediyoruz. Evet. Şimdi hemen bakıyoruz. Map kaynak bakımından herkese eşit bir şekilde dağıtılmış. Ee, human yani insanlar bin, yani player'lar, oyuncular e, bin altınla başlıyor. Computer'lar ise yapay zekalar üç bin altın ve yeni düşmanımız olan Caliph'la karşı karşıyayız.
Place your stockpile, my lord.
Bakalım nasıl bir savaş yapacağız. Yoruldum. Sürekli baskın üstüne baskın.
Site your granary, sire.
Sırf bu sefer başarmak istiyorum ya. Evet, hemen geldim. Sana geldim. Önce
Not enough goods.
satabildiğim her şeyi satacağım. Bakıyorum dokuz yüz yeter. Şu anlık yeter. Hemen biraz elma bahçesi.
Can't place that there, my lord.
Ve başlayalım ki hani yemek sıkıntımızı bir an önce çözelim. Sonra hemen şuradan bir, iki, üç tane ev ve hemen şuraya el atmak istiyorum. Geliyor yavrucuğum. Geliyor, dayan. Hemen hepsine birer tane. Ondan sonracığıma şimdilik yeterli olur o. Hemen savunma için büyük bir tane kurmak istiyorum ya. Çok önde olmayacak, çok da geride olmayacak şekilde. Güzel.
Orders, sir. Moving, sir.
Action stations, lads!
You do not have enough gold to train this unit.
Okçular önemli. Gerçekten önemli.
أين الخائن؟
Muhtemelen videonun başına <clears throat> nasıl kaybettiğime dair bir şey koyacağım.
لنذهب.
Çünkü istiyorum unutmazsam ya da edit sırasında bir sıkıntı yaşamazsak.
Attention.
Muhtemelen koymuşumdur.
Immediately, sir.
Bayağı bir kaybettim. Gerçekten kaybettim. Yani bu üç ya da dördüncü falan çekişim bu videoyu. Ee, bayağı bir kaybettim ya. Böyle bir şey olamaz yani. Ne kadar tutmaya çalışırsam o kadar kaybettim. Ayarlayamadım bir türlü. Oranları belirleyemedim. Yani ne kadar çabalarsam <laughs> çabalayayım tutamadım. Beceremedik abi.
The Caliph's troops are attacking.
Bir tane senden. Bir tane senden.
İki tane de senden koyacağım. Tamamdır. Şimdi otuz dört, on iki bunlardan.
You do not have enough gold to train this unit.
Bu askerleri başta basın. Mutlaka basın burada. Çünkü tutmanız gerçekten önemli bölgenizi.
All right, all right. Oh, a command.
Hemen gönderiyorum. E, zaten taşımız gelmeye başladığında rahatlayacağız. Bayağı rahatlayacağız taşlarımız geldiği zaman. Ee, ilk önce evleri bile dikebilirsiniz. Çünkü popülasyon önemli. Gerçekten önemli popülasyon. Ee, hemen ayarladık her şeyimizi ve kuleyi de tutuyoruz. Kulemiz de hazır. Kaç okçumuz var?
Our strings are waxed.
yirmi tane okçumuz var şu an. Bu yirmi okçuyla bir an önce hani gelen bütün düşman saldırılarını bertaraf etmemiz gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere bertaraf etmeye doğru gidiyoruz.
Lordship.
Vurun ya. Vurun. Beklemeyin. Vurun. Vurun. Siz vurmazsanız ben gideceğim ulan. Vurun şunlara. Ee, taş çok güzel çalışıyorlar. Düşündüğümden daha hızlı olacak gibi. Bu sefer savunduk gibi hissediyorum.
A message from the rat.
Ama risk alamıyorum.
The game's over, bumpkin. You're playing with the big boys now.
Gerçekten risk alamıyorum. Bir an önce şurayı komple duvarlarla çevirip full okçulara mı abanmak istiyorum ve bayağı bir kule, yani üç, en az üç tane kule kuracağım ki yani hiçbir şekilde saldıramasınlar diye. Saldırsalar bile bir şey yapamasınlar diye. Ee, ilerleyen safhalar çok zor olacak. Gerçekten zor olacak. Özellikle benim için çok zor olacak. Şimdilik şu pencereyi kapatalım. Ee, hata ettim. Yapma. Zaten çok kasıyorsun. Bir de bununla uğraştırma beni. yüz beş gayet ideal. Hemen şuradan surumuzu çekmeye başlayalım. kırk üç, doksan, yüz yirmi dokuz, yüz otuz üç.
The rat's troops are attacking.
All right, all right. Never been on the walls before.
Tutun abi orayı ya.
elli yedi, elli sekiz güzel.
You do not have enough gold to train this unit. We are under attack.
Your loyal archers. Look sharp, lads.
Bir an önce kapatacağım ya. Hiç beklemeyeceğim. Daha önce yani bekledim, bayağı bekledim kapatmamak için ama ne kadar beklerseniz o kadar büyük problem ve şu an kaynaklara bakıyoruz ve hemen doldurmaya başladılar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi şu ikinci turu da atın bana. Bunlar dördüncü, beşinci turu gelmeden benim sizi tutmam lazım. on üç. Sizi şuraya bir yerleştireyim seni. Satabileceğim bir şey var mı?
A message from the Caliph.
Satabileceğim bir şey yok.
Take no prisoners. Kill them all.
Ready, sir. Men at arms. Forward.
Bowmen, string up.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Of, ikinci tur geliyor. Haydi. Yaparsın aslanım. otuz, otuz üç, otuz, kırk. Haydi, haydi, haydi. Haydi. Yapabiliyoruz artık.
The Caliph's troops are attacking.
Evet. Evet.
My lord. Moving out.
Tutun abi orayı. Orayı tutun. Gerçekten de hani hatta ileride tutun.
Yes, sir.
İleride tutun.
Keep ranks.
İleride tutun. İleride tutun.
Finish them off, men.
Kapatacağım. Tamamen kapatacağım. Tutun. Tutun, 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 tutun. Kapatacağım. Tutun. Tutun. Ya gerekirse uzun dolan başta tutacağım. Ama tutacağım yani. Tutun. Sizin girmeniz için kapı koyarım. Tutun. Yeter ki tutun onlar orada.
We are your men.
Çünkü kapatmazsam büyük problem olacak benim için.
Evet.
Men at arms ready. Immediately, sir. Oh, yes. Lordship. Stick them forks in 'em.
İndirin şunu ya.
Sir. My lord.
Şunu da indirin.
It's a slaughter. Attention. Nice day, Your Highness. Come on, boys. Right-o. Bit early for this, isn't it? Right-o. Ah! All right, all right. My lord.
We are under attack.
Ama o kadar odaklandım ki sessizleştim bir anda ya. Sesim soluğum kesildi arkadaş. Böyle bir şey var mı ya?
The rat's troops are attacking.
Ready, sir. Men at arms. Forward.
Geri geldi. Şimdi çok iyi tuttuk. Kapattık da kapatabildiğimiz kadar. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi e, yemek durumumuz ne? yüz yetmiş, yüz seksen, çok iyi. Şimdi hemen biraz aldık. Geldik. Bir tane daha ev yerleştireceğiz. Bu şekilde. Evimizi de yerleştirdiğimize göre artık hani satıyorum.
أخاف من اقتراب المعركة. سنقف على الجدران.
Böyle yaptık. Onlar ölecek ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Hani eğer ben erken davranıp orayı kapatmasaydım ağzıma sıçacaklardı yani. Bir süre idare etmemiz gerekecek şu an. Ee, buğday üretimimiz nasıl? Yavaş ama un üretimimiz iyi olduğu için sıkıntı yok. Unumuz olduğu için. Ondan sonra hemen şurayı da kullanmak istiyorum. Burası da demir madeni. Ee, aslında yerleştirelim bir tane daha. Şimdilik biri biraz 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 toparlayalım etrafı.
A message from the rat.
Ah! You'll pay for that. You will pay very, very dearly.
Not enough goods.
Şimdilik
You do not have enough gold to train this unit.
paralı asker çıkaracağım. Daha sonra şeye döneceğim. Kendi birliklerimi çıkartmaya döneceğim.
نعم سيدي.
Yoksa hani hiçbir şeye yaramıyor.
بسعادة.
Çünkü çok pahalıya mal ediyoruz ve üç tane düşmanımız var. Ne kadar seri üretirsek o kadar iyi bizim için.
The Caliph's troops are attacking.
Gördüğünüz gibi atakları hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor atakları.
Yes, sir.
Gördüğünüz gibi erimiş yani. Askerlerimiz erimiş orada. Resmen erimiş. Bizim şu an ne kadar çok birlik basarsak bizim için o kadar iyi aslında. Hemen bakıyorum.
Not enough goods.
seksen altı etti. Evet. Altınımız var. Ee, şöyle yapacağım. seksenlik senden çıkaracağım.
أنت تطلب معاونتنا؟
Sen de koyacağım çünkü kuledeki askerlerimin hiçbir şekilde o özellikle okçularımın ölmemesi gerekiyor ki hani e, şöyle göstereyim.
سنتحرك.
Şuradaki darboğazı ve evet gördüğünüz üzere Caleb gönderdiği askerler atlı okçular. Öyle hani okçu sayınızı artırırsanız hiçbir şey yapamıyorlar da. Çok zayıflar çünkü. Ama şunlar ve zırhlı birlikler gelmeye başladığında bir tık kötü oldu. Bayağı kötüleşecek durumumuz. Çünkü yani duvarları, surlarınızı yıkmaya çalışacak. Yani surları yıkmanıza müsa-, e, yıkılmasına müsaade etmeyin. Çünkü hani ilerleyen dakikalarda da göreceksiniz. Bakın çok fazla birlik geliyor ve arkada çok fazla birlik tutuyorlar.
We are under attack.
Hani hepsinin aynı anda saldırması yani sizin pek işinize gelmez. Yani özellikle burayı tutun ki özellikle kulenizi okçularla donatın. Diktiğiniz kuleyi herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz o saatten sonra. Normalde paralı okçu basma taraftarı çok değilim şu an. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı bir durum.
A message from the rat.
Stop your whimpering, peasant.
Ee, yemeğimize bakalım.
You and your toy army better put up some kind of resistance.
iki yüz seksen sekiz, iki yüz yirmi dört. Şu anlık idare ederiz. Yani halkımızı doyurabiliyoruz. Ee, build olarak hemen taşları gireceğim
Not enough goods.
ve odun alacağım. Bir ev daha dikmem gerekiyor çünkü şu anda popülasyon durdu gördüğünüz üzere ve tekrar aktifleşti. Ee, on yedi tane, e, on sekiz, yani böyle böyle yükseliyor.
The rat's troops are attacking.
Ee, ve sizin şunun sayesinde buradan asker çıkartabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere yirmi oldu orası. Burası da yirmi. yirmi bir oldu ve burası da yirmi bir. Paranız olduğu sürece ve popülasyonunuz ne kadar yüksekse ona göre askere basabiliyorsunuz. Ki şu anda gayet iyi. Şu an kırk sekiz gene durdu. Bakın gene durdu. Ama ben buradan gelip de hani bir tane bundan bastığım zaman tekrar doluyor. Bir tane daha bastım. Tekrar doldu. Yani şurayı iyi tutmanız gerekiyor. Ki şöyle yaptığınız zaman altınız bittiği için çıkartamıyorsunuz ama hemen yirmi dört olacak orası tekrar.
مستعد
Yani mutlaka basmamız gerekiyor.
للأذى.
Tutun, tutun, okçular <laughs> tutun. Ne olur. İlk defa savundum ve tutmanız gerekiyor artık.
Not enough goods.
Ve demir de gelmeye başladı. Hemen, e, yüz altına ulaşır ulaşmaz benim bundan bir tane dikmem gerekiyor. Bununla okçu çıkaracağım. Kendi okçumu çıkarttığım için ucuza çıkaracağım ama yine de faydasını görecek miyiz? Çok emin olamamakla birlikte. Ee, bakalım. Evet, sekiz parça getiriyor.
Not enough goods.
Sattık, otuz iki oldu. Hemen birazcık tahta aldım ve deponun hemen yanına koydum.
You are the fourth greatest lord.
Burası sizin kendi deponuz. Yani ürettiğiniz her bir parça buraya stoklanıyor. Ve stoklandığı zaman siz buradan asker çıkartabiliyorsunuz. Yani özellikle şu ikisi çok önemli kendi askerinizi basabilmek açısından. Burayla zaten az çok biliyorsunuz. Yani okçular, e, arbeletliler, arbeletliler çok iyi. Ama, e, istediği hem zırh ve hem bunu kurmanız gerekiyor. Biraz sıkıntı tabi.
Ee, ne kadar ekonominiz elverişliyse o an basmanız gayet normal olur. Ve şöyle göstereyim size hemen. Bakın gördüğünüz gibi durmuyorlar. Durmuyorlar. Gerçekten durmuyorlar. Ee, ve hemen onarımımızı yapalım.
Too close to the enemy for repair.
Artık onarabiliyoruz. Ben orada bir açıklık gördüm. Siz oradan girmeden diyecektim ki eğer oradan girer, girebiliyorlarsa sıçtım. Gerçekten yani oraya askerim yok şu an. Haydi, haydi, haydi. Vur, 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 vur. Vur, vur, inlesin. Vur, inlesin. Ah, yeter, yeter, yeter.
We are under attack.
Yoruldum. Seni şuraya kulenin üstüne koydum. Bastım, direkt kuleye gidecek.
You do not have enough gold to train this unit.
Bu arkadaşlar hani e, point, rally point, yani sizin çıkan askerlerinizin nereye gitmesini istiyorsanız oraya gidiyorlar. E, atıyorum mesela benim işaretlediğim yer neresiymiş? Hemen bakalım. Tıkladım. Bak gördüğünüz gibi bayrak burada. Yani buradan basıp da çıkarttığınız askerler direkt olarak bu konuşlandığınız yere gidecek. Mızraklılar fena ya. Çok fena vuruyorlar. Bakınsana. Hani
أخاف من اقتراب المعركة.
yani şifacılara rağmen yok. Çok yoğun geliyorlar. Benim bir an önce ekonomimi toparlamam lazım.
Not enough goods.
Hemen şuradan iki tane daha. Ee, aslında elmacılara bir tık abanacağım ya. Çok işlevsel ve çok ucuz. Ucuz olduğu için de kullanıma değer görüyorum. Yani eliniz aklınızda bulunsun. Elmacı, yani elma yetiştiriciliğine mutlaka önem verin. Buğday biraz zahmetli ama buğday da belli bir süre sonra gerçekten iyi iş yapıyor.
The Caliph's troops are attacking.
Evet, güzel. Bakalım ne oldu, son durum ne? Gördüğünüz gibi atakları bitmiyor. Yani daha buradaki askerleri eritemeden daha diğerlerini yolladı yani. Diğerlerini yolladı. Hele mızraklılar zaten kulelere bile vuruyorlar ya. Böyle bir şey yok.
أحضر لنا جبهة.
Kuleye bile vuruyorlar.
The rat's troops are attacking.
Hemen taşları selliyoruz ve yedi asker daha.
Not enough goods.
Bas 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 bas.
You do not have enough gold to train this unit.
Asker sayım neden gözükmüyordu? Troops. Building. Troops. Gerçekten acayip.
Not enough goods. Not enough gold.
Hemen şuradan ikinciyi de yerleştireceğim. Demirimizin sürekli gelmesini istiyorum çünkü. Demir önemli. Çünkü satacağız. Sattığımız demirden asker üret, asker basacağız.
A message from the rat.
Satacağız, asker basacağız.
I was told, told, victory was assured.
Satacağız, asker basacağız. Bir süre sonra kulelerin, yani kule hepsini kesmeye yetecek.
How can this be?
Yani bir nebze yetecek. Ama şu an yetmiyor. Yani gerçekten yetmiyor.
Not enough goods. You do not have enough gold to train this unit.
Sürekli bu şekilde üretmemiz gerekiyor. Ve e, açlığa dikkat edin.
Sentiment is warm towards you, my liege.
Hani vergi almayabilirsiniz ama çok işlevsel değil vergi almamak. Çünkü hani sürekli geliyorlar. Ve gördüğünüz gibi duvarı neredeyse yıkmak üzere. Duvarı gerçekten yıkmak üzere. Ay, nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse. Videonun süresi bayağı uzadı. yirmi dördüncü dakikaya giriyoruz. Sizlere daha fazla sıkmamak adına. Ee,
We are under attack.
yedinci bölüm Part ikide görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.